Her gün hizmet edecek. Bu sayı günden güne artacak, elli bini bulacak ve böylece Bursa'da raylı sistemi kullanan hemşerilerimizin sayısı üç yüz elli bine ulaşmış olacak.
Binali Yıldırım T iki hakkında bir de müjdeli haber verdi. Hat bir hafta boyunca ücretsiz olarak kullanılabilecek. T iki tramvay hattı dokuz bin dört yüz kırk beş metre uzunluğa sahip. Hat on bir istasyondan oluşuyor. T bir hattıyla entegrasyonlu çalışarak şehrin önemli merkezlerini birbirine bağlıyor.
Bursa şehir merkezinden ve kent meydanından terminale gitmek isteyenler normal şartlarda otobüs ve minibüs kullanıyordu. T iki tramvay hattının işlemesiyle birlikte artık ulaşım daha da kolaylaşmış olacak.
Yeni hatla birlikte Bursa'da raylı sistem elli altı kilometreye çıktı. Devam eden hatlar tamamlandığında ise bu uzunluk altmış beş kilometreye ulaşacak.